Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. doksanıncı testimizde kitabımızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuzda M ve N gerçek sayıdır demiş. Denklemi x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olduğuna göre m artı n nedir diyor. İkinci dereceden bir ifadeye bakıyorsak burada x üzeri dörtlü terimin olmaması gerekir. O yüzden katsayısı sıfır olmalıdır. iki m artı n eşittir sıfır. Geri kalan ifade ikinci dereceden olacaksa burada x'in kuvveti iki olmalıdır. Çünkü burada x'in kuvveti birdir arkadaşlar. N eksi dört eşittir ikiden n'imiz altıdır. iki m eşittir eksi altıdan m'imiz eksi üçtür. Eksi üç artı altıdan cevabımız üç gelir. A ile B birer gerçek sayıdır. Denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen çarpanlarına ayıralım. X artı A, x artı B eşittir sıfır olur. X artı A eşittir sıfırdan x'imiz eksi A'dır. X artı B eşittir sıfırdan x'imiz eksi B'dir. O zaman arkadaşlar çözüm kümemiz eksi A eksi B olur. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar, acaba otuz altıyı nasıl ayırırsak on üçü verir? Burayı eksi dört, eksi dokuz şeklinde ayırıyorum. Burayı da x x şeklinde ayırırsam x eksi dokuz, x eksi dört sıfıra eşit ifadesinden x'imizi dokuz ve dört buluruz. Cevabımız A'dır. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Eksi ile uğraşmak istemiyorsan sağ tarafa at. X kare artı x eksi elli altı eşittir sıfır gelir. Bu yedi ile sekizin çarpımıdır. Büyük olan artı, küçük olana eksi dersem toplamı bize artı bir verir. X artı sekiz, x eksi yedi eşittir sıfırdan. X artı sekiz eşittir sıfırdan, x eksi sekiz. X eksi yedi eşittir sıfırdan x'imizi yedi buluruz. Eksi sekiz ve yedi köklerimizdir. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir bakalım, yedi x kare eksi on dokuz x artı on ifadesi var. Bunu şöyle yazalım arkadaşlar. Çarpanlarını ayıracağız. Burayı yedi x x. Burayı da nasıl ayıralım ki on dokuzu versin? Şuraya iki, buraya beş dersek arkadaşlar çarpımları onu. Şöyle çarptığımda eksi on dört, eksi beş x'ten Bize eksi on dokuz x olarak ortayı versin. O zaman yan yana yazıyorum arkadaşlarım. yedi x eksi beş çarpı x eksi iki eşittir sıfır. yedi x eksi beşi sıfıra eşitlediğimizde x'i beş bölü yedi. X eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimizde x'i iki buluruz. beş bölü yedi iki şeklinde köklerimizi bulduk. N sıfırdan farklı olmak üzere, yani karşımızda ikinci dereceden bir denklem var. Çözüm kümesi eksi üç olduğuna göre n kaçtır? Çözüm kümesi eksi üç ise yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. X yerine eksi üç yazalım arkadaşlarım. Eşittir sıfır. Buradan dokuz n. Eksi üç ile çarpıyorum. Eksi üç n artı dokuz artı dokuz eşittir sıfır. altı n eşittir eksi on sekiz. N'mizi eksi üç buluruz. Denkleminin köklerinin ikişer fazlasının çarpımı kaçtır demiş. Önce köklerini yazalım arkadaşlar. X eksi dört, x eksi üç eşittir sıfırdan. Denklemin kökleri dört ve üçtür. İkişer fazlası ve çarpımı bize otuzu verir. Denkleminin çözüm kümesi eksi bir altı olduğuna göre m çarpı n nedir diyor. O zaman arkadaşlar burada kökleri yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. X yerine eksi bir yazalım ve sıfıra eşitleyelim. Eksi birin karesinden bir gelir. Eksi bir ile çarptığımda artı beş olur. Artı iki n eksi iki eşittir sıfır. M artı iki n ifadesi eksi üç eşittir. altı yazdığımızda sağlaması gerekir. altı yazdığımızda otuz altı m, altı yazdığımızda eksi otuz artı iki n eksi iki eşittir sıfır olur. Buradan otuz altı m artı iki n eşittir otuz iki. Her tarafı ikiye böldüğümüzde otuz altı bölü ikiden on sekiz m artı n eşittir on altı olur. M çarpı n'yi soruyor. Gençler burada ne yapabiliriz? Burada n'leri yok edebiliriz. O yüzden bu ifadeyi eksi iki ile çarpıp toplayacağım. M artı eksi otuz altı m'den eksi otuz beş m gelir. Eksi üç eksi otuz ikiden eksi otuz beş gelir. M'yi bir bulmuş oluruz. M'miz bir ise iki n eşittir eksi dörtten n'miz eksi iki gelir. Yerine yazıyorum. Çarpımı eksi ikidir. Evet, gelelim dokuza. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce burayı dağıtıyorum arkadaşlarım. X kare eksi beş x artı altı eksi iki eşittir sıfır. X kare eksi beş x artı dört eşittir sıfırdan. X eksi dört x eksi bir eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyip köklerimizi buluyoruz. bir ve dört kökümüzdür.
Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce burayı dağıtıyorum arkadaşlar. X kare artı x eksi on iki eşittir beş x eksi on iki. Hepsini bir tarafa topluyorum. X kare eksi dört x eşittir sıfır oldu. X parantezine aldım. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyip köklerini buluyorum. sıfır ve dört köklerimizdir. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çarpanlarını ayıracağım. iki x kare artı beş x artı iki eşittir sıfır. Burası iki x x bir iki şeklinde ayırırsak dört x artı x'ten bakın bize ortayı verdi. Şimdi yan yana yazıyorum. iki x artı bir çarpı x artı iki eşittir sıfır. iki x artı bir eşittir sıfırdan x'i eksi bir bölü iki. X artı iki eşittir sıfırdan x'i eksi iki buluruz. O zaman cevabımız A olur. Ve son sorumuz arkadaşlarım. A B C üçgeninde A H B C'ye dik olarak verilmiş. A H uzunluğumuz iki x artı dört. B C uzunluğumuz x artı üç. F x'imiz ise bu üçgenin alanına eşitmiş. O zaman yazalım. Yükseklik çarpı taban bölü iki. Fonksiyonu sıfır yapan ifadeyi yazın demiş arkadaşlar. Kökünü bulun diyecek sandım. O zaman burayı iki parantezine bir alalım. X artı iki, ikiler sadeleşir. Burada fx'imiz x artı iki, x artı üçün çarpımına eşit olur. Eşittir sıfır dediğimde dağıtalım. X kare artı beş x artı altı eşittir sıfır gelir. Cevabımız C'dir. Evet gençler, bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.